Onur sikiyormuş hem de Volkan sikiyormuş. Yani bir kadını abi kardeş ortak sikiyorlar. Aman yarabbi, aman yarabbi. Şimdi anlıyor musunuz? Niye bu kadar deprem yaşanıyor? Niye bu kadar dünyanın her yerinde orman yangınları, seller, felaketler? Ya şimdi anlıyor musunuz? İşte bunların yüzünden al sana kıyamet alameti. Al sana kıyamet alameti amına koyayım. Sen şimdi Çağla ister inan ister inanma. Bunu karısı kendisi bana anlattı. Karısının anlatması da önemli değil. Ben yirmi yıl önce şımarık kız için, yani onun iki şımarık kızdı, Esra için bu iki orospu çocuğunun Onur ve Volkan'ın burada oda genelinde kadınlar hamamında tekme tokat birbirine girdiğini gördüm ya. Aa, Sabri gördü. Sabri şahit oldu buna. İkisi birbirine ananı sikeyim ananı sikeyim diyordu. İki kardeş aynı anaya küfür ediyor. O kadınla ilk ben çıktım, o benim aşkım falan filan. Ya Esra da Onur'un karısı. Yani eskiden şımarık kız diyen iki vardı. Pale geliyordu, Çağla bilir. Onur'un Onur ondan iki çocuk yaptı. Sonra kadın Amerika'da son yıllarda esrara şey yaptı. Esrar, madde içmeye başladı. Esrar, haş, narkoman biri oldu, tamam mı? Böyle esrar falan çekince baş edemediler. Kadın zencilere göt vermeye başlamış. Ulan bana sor, ben her şeyden haberim var. Kadın var ya, zencilere göt veriyordu Amerika'da. Sonunda Onur eve geliyor, hüngür hüngür ağlıyor. Gül Halat'a diyor ki ben katil olacağım diyor. Bu kadına bir çare bulalım. Benim karım zencilere göt veriyor, sikişiyor. Ey ahali yardım edin. Aile meclisi kuruluyor, topluyorlar, toplanıyorlar. Esra'ya bir oyun yapıyorlar. Esra şu anda nerede biliyor musunuz? Esra şu anda Düzce'de, Düzce. Yanlış hatırlamıyorsam ya Düzce, İç Anadolu'da bir yerde, ya tam hatırlamıyorum. O Zilan demişti ama Düzce galiba. Esra şu anda iki çocuğuyla Düzce'de. Ve bu kadını nasıl gönderdiler Türkiye'ye biliyor musunuz? Pasaportunu da elinden aldılar. Öyle bir entrika, öyle bir oyun yaptılar ki kadın Amerika'ya dönemiyor. Kadın Amerikan konsolosluğuna gidiyor, diyor ki şikayet ediyor. Benim kocam ve ailesi, yani Kibar ve ailesi ve Onur ve ailesi, yani aynı aile işte bu Demirci ailesi. Bunların soy ismi Demirci. Bize bir oyun oynadılar, bana bir oyun oynadılar. Pasaportumu elimden aldılar. Ben geri Amerika'ya dönmek istiyorum diyor ama kadın ispat edemiyor. Kadın şu anda Türkiye'de iki çocuğuyla, Onur da galiba anladığım kadarıyla çocuklar. Şark köşemizde Hafiye'yi de çağırıyoruz. Zaten adam İstanbul'da. Hepimiz oturup kahve içeceğiz. Bak yapmazsam anamı siksinler. Bilmiyorum. Zilan'ın biraz macera Türkiye'ye geleceğim.
Ve şunu bir dinlesene.
Sıkıntı olur mu?
İçime boşalmayacaksan sıkıntı yok.
Yani mesela içime boşalmayacağım. Yani nerelerine mesela boşalmak istiyorum?
Dışarıya boşaltırsın. Boşalmaya yakın çıkaracaksın, dışarıya boşaltırsın. Anladın mı?
Okey. Peki bir şey daha soracağım sana Yağmur. Ee, Aa, nasıl derler? Mesela ağzına almıyor musun hiç?
Çalmadım ama almaya çalışıyorum. Dinlerim.
Nasıl içini çekiyor bak.
Gerçekten hiç ağzına almadın mı?
Anladım.
Okey. Bak mesela yani bu biz şimdi Türkiye'de değiliz. Avrupa'da, Amerika'da yaşayan bir insanız. Yani bunlar bizde normal. Yani olması gereken şeyler.
Bak arada bir de okey. Hani Amerika'dan Amerika'dan katılıyor. Anadolu'daki köylü karıyı kandırmış. Okey. Bizde normal Amerika.
Yani ağzına alman lazım. Taşakları yalaman lazım. Aynı şekilde yani ben de yalarım. Yalarım.
Amını yalarım.
Götünü yalarım. Anladın mı? Ya yeri gelir böyle altmış dokuz yaparız. Anladın mı?
Anladım.
Ha?
Anladım.
Peki bir şey daha soracağım. Mesela şimdi beraber olsak, diyelim ki ben burada yalnız yaşayan, canım seni çekti. Yani beraber böyle sanal seks yapar mısın?
Cano, vallahi kusura bakma kardeş. Cano, ee, Remzi malı götürüyorsan bana niye kızıyorsun oğlum? Remzi malı götürüyor, komşu etmiş karını kendine salça isteyecek.
Yani ağzına alman lazım.
Domates isteyecek, tuz isteyecek, pul biber isteyecek. Amına kodumun çocuğu, benim suçum yok.
Taşakları yalaman lazım. Aynı şekilde yani ben de yalarım.
He.
Yalarım.
Benim suçum da amına kodumun pezevengi.
Götünü yalarım.
He.
Anladın mı?
Karını adam almış Amerika'dan kendine komşu yapacak.
Yani yeri gelir böyle Türkiye'de değiliz.
Senin haberin yok, gelip bana kızıyor. Ananı sikerim Cano. Amına kodumun orospu çocuğu seni.
Umut, şur Umut şurayı dinle şurayı.
Senin ecdadını sikerim lan.
Umut.
Kızdırma bana.
Umut.
Avradını sikti bir pezevengi.
Ağzına almadın mı?
He. O çileyi de ananı da Gülhalan'ı da üstüne koyar götünde sikerim bak Cano. Yavrularını sikerim lan Cano.
Bak mesela yani bu şimdi Türkiye'de değiliz.
Amına kodumun orospu çocuğu. Yavrunu sikerim yavrunu.
Avrupa'da, Amerika'da yaşayan insanız.
Avradını sikeyim bana yazma lan.
Yani bunlar bizde normal.
Bana niye kızıyorsun? Eşek olursun. Amına kodumun orospu çocuğu.
Olması gereken şeyler. Yani ağzına alman lazım.
Sen bana niye kızıyorsun lan? Benim suçum ne? Kavat.
Taşakları yalaman lazım. Aynı şekilde yani ben de yalarım. Yalarım.
Ya nefesimi alayım.
Götünü yalarım.
Ananın amına sokarım nefesini. Oğlum benim nefesim yeter.
Yani yeri gelir böyle
Niye yeter biliyor musun? Bende bir yarak var senin boyun kadar.
yaparız.
Anasını sikeyim. Kafası mantar gibi anana bir girse yemin ederim var ya Gülhalat'ın ağzı bir metre aşık karı lan. Kavat. Zilan'ı, Zilan'ı ben yapmıyorum. Remzi sikecek. Ben Zilan'a bir şey demiyorum. Bizim yengemiz olur. Remzi nikahını almış. Ben ona bir şey demiyorum da. O çileyi var ya ağzına veririm, senin yanında çilenin ağzına boşalırım lan. Sevgilim dediğin karıyı sikerim lan. Amına koydumun orospu çocuğu seni. Senin ecdadın.